Mısır'ın başkenti Kahire'den hepinize merhaba. Ben stajyer Seyyah. Piramitlerin olduğu sokağın bir arkasındayız. Bugün inşallah, bugün değil belki yarın piramitlere gitmeye çalışacağız. Neticede bu videoda. Piramitlerimizin arka sokağı böyle. Açıkçası buralar biraz tehlikeli. Nasıl oluyor dünyanın tek ayakta kalan yapısı olaraktan bu kadar tehlikeli olabiliyor bu sokaklar? Anlamış değilim. Her yerde polisler veyahut da ne bileyim pislikler var, çöpler var. Açıkçası çok ilginç. Piramitlere gitmeden önce burada sokaklardan biraz yürümek istedim. Çünkü piramitler hemen arka sokakta. Şimdi size piramitlere gitmeden önce sokakları göstereceğim. Ben stajyer Seyyah, hoş geldiniz. Burada tam karşıdan yürüyordum. Bakın ne gördüm. BİM marketi görüyor musunuz? Burada BİM market var. Bizim bildiğimiz BİM büyük ihtimalle. Çok fabrika duymuştum. Türkiye'den çok fabrika geliyor. Buraya göçüyordu. Evet. Kumtel, Mumtel, Türk. Evet abi, bizim bildiğimiz BİM. BİM var burada. BİM'in yanında biraz farklı nevaleler var açıkçası. Etrafımız pis. Hemen şurada piramitimiz gözüküyor mu? Şu ara sokaktan. Şu ara sokağın arkasındaki yerde piramitimiz var. 3 tane büyük piramit var. Ben en büyüğüne girmeyi düşünüyorum. Bakalım. Giriş bileti yaklaşık 1500-2000 TL falan ama öğrenci veya birçok şeye göre değişiyor. Köpekler möpekler de takılıyor. Açıkçası biraz pis. Etrafta fare mare de çok. Burada öyle bir bölge var ki size bir sonraki videolarda falan göstermeye çalışacağım. İnsanlar bu çöpleri topluyorlar. Bu çöpleri toplayıp bir bölgeye götürüyorlar. Orada bunlara ayrıştırıyorlar, tamam mı? Bunlarla uğraşıyorlar. Aynı zamanda Hristiyanlar içeride hem çöple uğraşıyor, hem yaşıyor, hem de domuz besliyorlar. Kendi yiyecekleri domuzu. Bu bölge Mısır gerçekten ilginç. Yani insanların gösterdiği kadar pek de güzel bir yer değil diyebilirim. Yani güzelliği de var. Tamam, tarihi açısından piramit iyidir. Ama tehlikeli açıkçası. Şimdi trafikten karşıya geçebilirsem, kardeşlerim yanına çağırdı ama.
Vallahi inanılmaz bir trafik var. Yes man, what do you want? Selamun aleyküm.
عليكم السلام.
Ne oldu? How are you?
I'm fine.
What do you want?
What?
Yes.
No, no, no. No one.
Why you say invited?
Yeah. You need to stay here? No problem.
<laughs> Baba, I don't know what is this? Kardeşim muhtemelen burada uyuyor ha. Böyle bir şeyler satıyorlar, bir de böyle uyuyorlar.
Small coffee here.
Kahve dükkanıymış, Allah Allah.
Tea and the coffee.
Come one coffee.
One coffee?
Yes.
10 pound.
10 pound. Bak ya.
Egyptian pound.
It's good price. You not scammers. <laughs>
Come here.
I recording you.
Yeah, no.
Kardeşime dedim sen dolandırıcı değilsin dedim. Okey, selamun aleyküm. Kardeşlerim burada kahve satıyordu 10 TL'ye. Kahve dükkanında kardeşlerim iyi 10 TL'ye kahve satıyorlardı. Burada hemen arka sokağımızda inanılmaz bir trafik var. Burası çok kalabalık turistik açısından. Burada ise böyle bir pazar. Anasını satayım, bu ne böyle? Aman Allah'ım. Savarla. Kadın saldırdı hemen video falan çekme diye. Görüyor musunuz sağ tarafta ne yapıyorlar? Kadın hemen bağırdı video falan çekmedin değil mi diye. Allah Allah. Hemen bağırıyorlar video falan çekiyor mu çekmiyor mu diye. Kadın hemen dokundu koluma. Dünyanın 7 harikalarından tek ayakta kalanın olduğu yeri görüyorsunuz. Sokaklar nasıl? Çekim çok zor. Yeri geldiğinde sahnelerde görüntüler çok kötü olacak. Çünkü kadınlar herkes saldırıyor. Bir de şöyle bir durum var. Adam mesela örnek veriyorum seni beğenmedi veya yaptığın hiçbir şeyi beğenmedi. Adam sana saldırma hakkını buluyor. Nasıl diye sorarsan sen benim karımı çektin, kız kardeşimi çektin deyip sana saldırabiliyor. O yüzden Mısırlı insanlar çok agresifler gerçekten. Ama gönül rahatlığıyla sizlere bir şeyleri gösterebileceğime inanıyorum. Resmen kaos var. Bak burada var ya sıra mıra hak getire, yemin ediyorum elemanlar tuttuğunu kopartıyor, önünüze geçiyor. Bunlarla kavga falan da edilmez.
Şuradan bilet alıyoruz işte. Hak getire durum.
في التليفون ينفع؟ في التليفون عندي اهم خلاص خلاص.
Şuna bak. Kameraya mamaraya benim her şeye el koydular. Allah'tan para mara veriyorsun da kabul ediyorlar. Para verdin mi burada paraya göre her şeye çalışıyorlar. Çok fazla dolandırıcı var, böyle her şeyinize dikkat etmeniz gerekiyor. Bir şey çaldırdım mı ben bilmiyorum. Şimdi kontrol etmem lazım. İçeriye girdik. İçerisi de çok kalabalık aynı zamanda. Şimdi biz büyük piramite bilet aldık. Böyle var ya, çok fevkalade bir düzen yapmışlar. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yerel insanlardan birçoğu dolandırıcı. Sürekli bir şey satmaya çalışıyorlar. İçeriye giriş de 2000 TL falan. Benimki öğrenciydi. 1000 TL ödedim ben. Hem girişe hem de bir de büyük piramite. Mikrofonu falan içeri sokmak için bayağı kadınla konuştum yarım saat falan boyunca. Bakalım şimdi burada birileri çıktığında ne diyecekler. Çünkü ben kadına dedim mikrofonu kullanmayacağım içeride falan. O da tamam falan dedi. Senin fotoğrafını çekeyim dedi. Bilmiyorum bunlar da nasıl bir şey ama kurallar set galiba. Bir de bilmiyorum neden mikrofonu kullandırtmıyorlar, anlamıyorum. Deve turu falan da satıyorlar böyle. Birçok develer var. Size ne kadar satabilirlerse. 500, 1000, 1500. Devenin ayaklara bak. Maşallah. Maşallah. Develere bir bak. İçeride inanılmaz bir sistem dönüyor. Çok turist, çok. Bir de mevsimi galiba herhalde. O yüzden bu kadar çok insan var. Ama dikkat etmeniz gerekiyor. Nasıl böyle dünyanın 7 harikasından birisi ayakta kalıyor da arka sokakları böyle oluyor? Ben hiç anlamış değilim. Anlam verebilmiş değilim. Gerçekten çok şaşırtıcı bir durum. O sokakları öyle görüyorsun. Sonra burası filan.
Karşımızdaki gördüğünüz Giza piramitleri. En büyük olan Keops piramidi milattan önce 2600'lerde inşa edilmiş. Yanındaki Kefren piramidi yüksekliği ve ucundaki kaplamasıyla dikkat çekiyor. En küçük olan Mikerinos piramidi. Bu üç piramit dünyada epey popüler. Bu yapılar firavunların mezarı olarak inşa edilmiş ve her biri tonlarca ağırlıktaki taş bloklardan oluşuyor. Piramitler Antik Mısır'ın mühendislik bilgisini gösteren en önemli yapılardır.
Devasa piramidimizin yanına geldik. Gerçekten inanılmaz. T 4500 yıllık yapı karşımızda duruyor. Aynı 4500 yıldan sonra belli burada hiç gelişme, medeniyet buraya gelmiş, ondan sonra bir daha uğramamış. Bunlar böyle su, ondan sonra kızak yardımıyla bu taşları yerleştirmişler. Nasıl yapmışlar? 30 yıl, kaç yıl sürmüş bunu yapmaları? Vallahi helal olsun ya. Yukarıya çıkmak istiyorum da nasıl yaparız bilmem. Var ya şunun tepesine çıkarım ama her şey yasak, her şey. Böyle her şeye kural koymuşlar, hiçbir şey yapamıyor, ne demiyorsun.
İnsanların belirli bir bölgeye çıkması var. Yani bir iki tane taş çıkabiliyor ama geriye kalan her şeye müdahale ediyorlar. Adamlar her şeyi yasaklamışlar. Düşüyordum aşağı vallahi. Bayağı taşlar yıpranmış ama o kadar depremsel olmuş. Gerçi bu zamana kadar 4500 yıl önce diyorlar. Hay maşallah. Bu kadar kalması bile normal. Bak adamı görüyor musunuz? Adam orada hemen bak fotoğraf çekinenlere yapıştı. Şu taşı al eline diyor, belli bir fiyat istiyor. Şimdi bu en aralarında popüler olanı, içinde de biraz fazla yere girilebiliyormuş. Ya buraya kadar gelmişken içine girin der miyim demem. Çünkü her yeri yasaklamışlar. Görebileceğiniz taş. Lakin keşfedebileceğim bir şey olsa bizim hani Kapadokya'da yeraltı şehri gibi sorun değil. Orada her yere gidebiliyorsun ama burada maalesef o kadar değil. Hep yasaklamışlar her şeyi. Taşa dokunma, ona dokunma, buna dokunma. Hep kural koymuşlar. Ama gözlemlerime göre Mısır'da insanların temel geçim kaynağı turistlerden. Ya bu kadar dolandırıcı olmasa aslında çok daha fazla turist gelir diyebilirim ama insanlar korkuyor. Ülkenin popülerliği dolandırıcılıktan olmuş yani. Bunlar gerçekler. Piramidin girişi orası, görüyorsunuz bak bu kadar insan bekliyor bak. Sırate nerede biliyor musunuz? Sırate burada. Yani burada içeriye girseniz bile nefes almanız mümkünatı yok ya, çok zordur.
Hi. Good price. Good. Look, 1, 2, 3, 5, 3, 5. $5.
Five?
$5, yes.
Sadece böyle ufacık bir yer ya, 5 metrelik yere 750 TL ödüyorsunuz. Sadece orada bir görüyorsun çıkıyorsun yani iki kaya. Yani birçok yeri var mesela Firavun'un mezarı var, Firavun'un inanılmaz keşfedilecek yerler var ama hiçbirini turistliğe açmıyorlar. Neden bilmiyorum. Mesela bizim yeraltı şehrinde Kapadokya'da falan açıyorlar yani, insanlar gelip rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gezebiliyorlar ama burada maalesef İnsanlardan parayı alıyorlar ama hiçbir şey göstermiyorlar. Tamam dıştan bakıyorum da insanlar içini de keşfedebilmeli bence. Ya hiç olmazsa 5 metre değil de en az bir 20-30 metre içeri girebilmeli insanlar bence. İçerisi o kadar kalabalık ki nefes almak zorlaşıyor.
Piramidin içine geldik. Piramidin içine aslında buraya mevsim dışı gelseniz böyle mesela kalabalıkta iki tane kayayı görmek zorunda kalmazsınız. Yani yukarısına falan çıkabilirsiniz. Mevsim dışı geleceksiniz, illegal yollar kullanacaksınız. Firavun'un mezarı falan var içeride. Gireceksin, sabahtan keşfedeceksin, geceden gireceksin, keşfedeceksin. Burası çok ilginç bir yer gerçekten. Ama tabii ki turistlere bu kadar çok gelen insanlar oldu mu pek fazla imkan sunulmuyor. Işık mışık da böyle koymuşlar kaybolmayalım diye. Sağ olsun kardeşlerim benim, aslan abilerim. Ufacık bir alandan böyle gidiyorsunuz. Herkes böyle. Zaten öyle bir sıra var ki ne olduğunu anlayamıyorum bile. Ama bilmenizi isterim, çok fevkalade yerler var içeride. Bir şeyler oluyor vallahi, bir şey düşüyor. Bir adam diyorum geri gidin, geri gidin, geri gidin diyor. Aslan dayımızı korumuşlar oraya, bağırıyor. Hadi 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 diye yukarıya çıkmamız için. Sırayla alıyorlar içeriye. Piramidin içini görüyorsunuz. Adamı koymuşlar oraya. Go go diye bağırıyor. Yukarıya çıkıyoruz işte. Lan piramidin içini de gördük ha ölmeden.
Go, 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 move. Don't use phone. Go up, go, go, go.
Adam ölecek vallahi. Are you okay, right? What happened inside? Oğlum adam.
Yeah, go up, go. Go. No, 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 no. Tell you go. No, not you. Take the camera like this because this camera is not allowed to hear. This is take a picture for you.
Okay.
Go, go. Tell him you go, go, go.
Abi buraya kesinlikle şeyde girmeyin. Kalabalık zamanda girmeyin. Oksijen sıkıntısı var içeride. O kadar çok kalabalık ki. Vallahi herkes bir nefes alıyor. Yemin ediyorum.
No, no, it's not true.
Man. Aha. Allah Allah.
Yoğun bir boğuşmaların neticesinde içeriye geldik. Oksijen sıkıntımız var inanılmaz. Aynı zamanda çok da sıcak. Herkes, ben de diyorum nasıl böyle terliyor, çok kötü oluyorlar. İnanılmaz bir şey. Gerçekten bu kayaları var ya. Şimdiki teknolojiyle bile zor, inanılmaz, kocaman. Aman Allah'ım ya. Gönül rahatlığıyla burayı bir keşfedebilsek, 4500 yıl öncesinden bahsediyorlar. Aman Allah'ım. Böyle bir yere ulaştık. Aman Allah'ım ya. İçerisi en az var ya 35 derece var. Sauna gibi. Herkes sauna gibi diyordu. Zaten herkes çok terlemiş. İçeriği gezdik, bir de çıkışta böyle sıra bekliyoruz. Şimdi çıkışta da bayağı bir mücadele vereceğiz galiba. Abim burada bayağı, bayağı yorulmuş. Abim bitmiş nefessizlikten. Burada yaşam mücadelesi çok farklı. Zamanın berinde adamlar burayı nasıl yapmış bilmiyorum ya. Burayı var ya gönül rahatlığıyla bir gezebilseniz neler keşfedersiniz. Ama ufacık bir yer açmışlar. Sadece turistler geliyor buraya yani. Neticede oksijen bile yok içeride.